أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون.
Bu işin maddi boyutu. Ama manevi boyutu, yani ibadi olan denge ise Allah insanoğlunun yaşamını sürdürebilmesi için yaşam için koyduğu bir ölçü vardır. O ölçü içerisinde hareket etmemiz lazım kardeşlerim. Şimdi bakın, insan kainatta tek başına kendi ihtiyaçlarını giderebilecek bir fıtratta yaratılmamıştır. Yine bilimsel olarak tespit edilmiş. İnsan kendi ihtiyaçlarının %98'ini başkasına, %2'si o da yine başkasına muhtaç olmakla beraber bireysel olarak kendi ihtiyaçlarının %2'sini tek başına ancak idare edebiliyor. %98'ini mutlaka ikinci bir insana muhtaç bir şekilde hayatını sürdürmek mecburiyetindedir. Dolayısıyla iman eden bir insan emin olması lazım. Emniyette olması lazım. Emanete riayet etmesi lazım. Ya imam, bir dakika benim bir sorum var, bunu bir bakın Kur'an-ı Kerim bu konuda ne diyor? İmam-ı Azam bir ayağını üzengiye atmış, diğer ayağını şöyle tutmuş. Kadın soru soruyor. İmam-ı Azam sorduğu soruyu bakar, Fatiha, Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, En'am, A'raf, böyle sureler sona kadar böyle bir tabiri caizse bugünkü deyimle bilgisayarda bir tarama yapıyor. Diyor Kur'an'da bununla ilgili bir mesele yok. Hadisler de çok olduğundan dolayı işim acele, geldiğimde bunu benden sor diyor. Bu kadar Kur'an'a vakıf bir insan. Onun yapmış olduğu ticaret, onun namaz kılmaktan, Kur'an okumaktan, ilim irfan elde etmekten asla men olmadı. Niye? Çünkü onlar dünyalarını arkalarına alıp dinlerini önüne aldılar. Yani bütün işlerini dini meselelerde kilitledikleri için dünya onların arkasına düştü. Onların gittiği yere dünya onların arkasından geldi.